Penaltı noktasına geldi. Buz gibiydi. Penaltıyı gole çevirdi. Galatasaray 1-0 öne geçti. Basit bir skor ama çok büyük bir mesaj. İlk düdükten itibaren enerjinin yükseldiğini hissettim. Liverpool önde baskı yaptı, ortayı sıkıştırmaya çalıştı. Ama Galatasaray gözünü bile kırpmadı. Kompakt hatlar, akıllı geçişler. Her ikili mücadeleyi kaybetmeyi reddettiler. Penaltı geldiğinde ceza sahası içinde temas, stadyum nefesini tutmuştu. Osimhen tereddüt etmedi. Temiz bir vuruş. Ağlar havalandı. Ortalık yıkıldı. Peki ya taraftarlar? İnanılmazdı. Kameraları sallayan kükremeyi duyabiliyordunuz. 9 dakikadan fazla tezahüratlar durmadı. Her müdahale bir gol, her uzaklaştırma bir can simidi gibiydi. İşte 12. adam dedikleri bu. Şimdi de zıtlıktan bahsedelim çünkü bu önemli. Sadece birkaç gün önce Frankfurt Galatasaray'a bir gerçeklik kontrolü yaşatmıştı. O mağlubiyet can yakmıştı. Boşlukları ortaya çıkarmıştı. Konsantrasyon, baskı altında karar verme. Ve bu yüzden bu Liverpool galibiyeti farklı bir etki yaratıyor. Aynı kadro, aynı hafta tamamen farklı bir zihniyet. Yeni yüzler tempoyu değiştiriyor. Sané'nin elektrikli ilk dokunuşu, anlık hızlanma, savunmaları geriyor, panik yaratıyor. Jakobs kanada motor ekliyor, bindirmeler yapıyor, topu geri kazanma hızıyla geçişlerde denge sağlıyor. Top onlarda olmasa bile sahayı kendi lehlerine çeviriyorlar. Okan Buruk'un maç sonrası mesajı neydi? Açık ve ayakları yere basan. Galibiyetin tadını çıkarın. Ama odaklanmaya devam edin. Odaklanmaktan, istikrardan, rakip kim olursa olsun standartları yüksek tutmaktan bahsetti. Ekim ayında zafer turu yok, sadece iş var. Peki sırada ne var? Süper Lig'de bu bir ivme değişimi. Puanlar puandır. Ama bunun gibi büyük maçlar bir sezonu belirleyebilir. İnancın geri döndüğünü hissediyorsunuz. Kimya henüz mükemmel değil ama omurga daha güçlü görünüyor. Yedek kulübesi seçenekleri önemli. Şampiyonlar Ligi'nde ise bu bir plan. Topsuz disiplin, topla cesaret. Sané'nin genişliği, Jakobs'un bacakları, Osimhen'in varlığı, kullanın ve hataları cezalandırın. Duran toplar, geçişler, oyun yönetimi her şeyi belirleyecek. Bu performans büyük hayaller kurmaya yeter mi? Bence şimdilik evet. Bir yıldızla birlikte. Tavan yüksek ama sadece taban da yükselirse. Artık Frankfurt'taki gibi düşüşler yok. Bir harika geceyi bir alışkanlığa dönüştürün. Sıra sizde. Galatasaray Avrupa'da ses getirmeye hazır mı? Liverpool maçı bir dönüm noktası mıydı yoksa tek seferlik bir olay mı? Yorumlarınızı bırakın, hepsini okuyorum.